Pronto iki bin on bir fizyolojik ayakkabının eşsiz teknoloji, tasarım ve pozitif etkisine aşina olacaksınız. En iyi sağlık faydasını elde etmek için size Pronto iki bin on bir modelinin sunduğu bazı teknikleri göstereceğiz. İlk ve en önemli etkisi Pronto iki bin on bir sizin bildiğiniz normal ayakkabılardan değildir. Pronto iki bin on bir tamamen yeni tasarlanmış şu ana kadarki ilk fizyolojik ayakkabı konseptidir. Pronto iki bin on bir ayakkabıları vücudun tamamına olumlu etki yapan bir konsept olarak tanımlanır. Vücudumuzun duruşunu, kas iskelet yapısını ve doğal destek mekanizmasını çalıştırır. Pronto iki bin on bir kaslarınızı çalıştırır, eklemlerdeki baskıyı azaltır, duruşunuzu düzeltir ve size kalori yaktırır. Pronto iki bin on bir modelinin iddiası, normal yürüyüş esnasında da vücuda egzersiz gazı veriyor olması. Bu özelliğini kumda yürüyormuş hissi ileten özel taban tasarımından kazanıyor. Bu sayede tüm kasları uyarıcı antistabil bir hareket yaratırken olası şokları da önlüyor. Günümüzde sert zeminlerde yürümekten dolayı duruş desteğimiz azalmaktadır. Bu da vücudumuzdaki eklemlerimize olumsuz etki ederek vücudumuzun duruşunu bozmaktadır. Böylece attığımız her adımda vücudumuz öne doğru eğilmeye başlar. Hepsinden önemlisi kas sistemimiz ve eklemlerimiz dejenere olur. Daha sonra bu dejenerasyon ilerledikçe bel ve eklem problemlerine yol açar. Pronto iki bin on bir yürüyüşünüzü sanki düz olmayan yumuşacık bir zeminde çıplak ayakla yürüyormuş gibi devrimsel bir şekilde geliştirir. Pronto iki bin on bir ile vücudumuzun doğal dengesi sağlamlaşacak, vücut ağırlığınızın eklemlere ve topuğa olan baskısı dengeli bir şekilde bütün tabana dağıtılarak eklem baskıları azalacak ve yürürken antrenman yapmış olacaksınız.
Pronto iki bin on birin faydaları her kesimden, her yaştan insanlar için çeşitli amaçlarla bir cazibe haline gelecektir. İşe giderken, işten eve gelirken, alışveriş yaparken, spor yaparken, yürüyüş yaparken, sadece ayakta dururken, futbol maçına giderken, şehirde gezerken size gerekli desteği sağlayarak ihtiyaçlarınıza cevap verecektir. Pronto iki bin on bir bütün gün ayakta kalarak çalışan ve yürümek zorunda kalanlar için ideal bir üründür. Tezgahtarlar, müdürler, öğretmenler ve hemşireler için artık yorucu çalışma günleri eskisi kadar korkutucu ve yıpratıcı olmayacaktır.